Eskiden bir slogan atılıyordu, hatırlıyor musunuz? Devletin başına devlet gelecek.
Hı hı.
Burada bu Yavuz Ağıralioğlu, ben dün dinledim, Musavat Dervişoğlu'nu da dinledim. Bundan yola çıkarak diyor ki aman diyor aman, devletin başına devlet gelecek demeyin. Devletin başına ne geldiğini görüyoruz. E peki Yavuz Bey, sen bu ülkücü camiayı bilen bir insansın. M H P lideri Devlet Bahçeli'yi bilen bir insansın. Devletin başına Devlet Bahçeli'nin sigorta olduğu dönemde bugüne kadar ne geldi?
Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan benim tekrar seçilme ve aday olma gibi bir derdim yok demişti yeni anayasayla ilgili açıklamasının içerisinde. Bu açıklamaya ilişkin M H P lideri Devlet Bahçeli'den bir yanıt geldi. Tarihi bir açıklamaydı. Bunu da konuşalım. Zatı devletlerinin varlığı olmazsa olmaz değer ve önemlidir ifadesini kullandı ve dedi ki Cumhurbaşkanı yolundan caymaya hakkı yoktur. Daha önce de buna benzer minvalde bir açıklama gelmişti aslına bakarsak Bahçeli'den. Ee, onun grafikleri de şu anda ekrana geliyor. Hem Cumhurbaşkanı Erdoğan ne söyledi hem M H P lideri nasıl bir yanıt verdi. Hadi Bey, ilk sizden bir yorum alayım o halde buna.
Şimdi biz bunu çok yorumladık aslında. Çok takdire şayan e, Devlet Bahçeli'nin e, önemli açıklaması. Devlet Bahçeli'nin derdi Türkiye. Tayyip Erdoğan'ın da derdi Türkiye. Yani Devlet Bahçeli şunu söylemiyor. Tayyip Erdoğan'la biz Cumhur İttifakı'nı kurduk. Ya ne olursa olsun o Cumhurbaşkanı adayı olsun, bir kez daha olsun, bir kez daha olsun, bir kez olsun da değil.
Hı hı.
Ya terörsüz Türkiye sloganını, şey, hedefini ortaya koymuş iki lider bunun devamını istiyor. Yani Tayyip Erdoğan da zaten şunu söylüyor. Yok ben diyor, benim böyle bir derdim yok. Ama şu var, e, Gaffar Yakınca, e, insanlar bunu yorumlarken <clears throat> diyor ki ya Tayyip Erdoğan öyle diyor ama istemem yan cebime koy hareketi bu diyor.
Hmm.
Ya abicim siz nasıl insanlar?
Nereden bilebilirler?
Biliyorlar ya onlar her şeyi biliyor.
Bir tanesi şey dedi ya, burada konuşmuştuk. Cuma'ydı galiba değil mi? Birisi diyor ki eğer aday olmak istemiyorum diyorsa kesin istiyordur diyor.
Sezin Önay.
Böyle bir analiz var yani.
Şimdi esasında bu ses...
Aday olmak istiyorum diyecek o zaman bu noktada.
Hayır demiyor.
Evet, tersi olsun diyor.
Tam tersini anlamaları
Demiyor.
Tersi, tersi, tersi olsun.
açısından yani.
Şimdi e, eskiden bir slogan atılıyordu, hatırlıyor musunuz? Devletin başına devlet gelecek.
Evet, evet.
Hı hı.
Burada bu Yavuz Ağıralioğlu, ben dün dinledim. Musavat Dervişoğlu'nu da dinledim. Bundan yola çıkarak diyor ki aman diyor aman. Devletin başına devlet getir, gelecek demeyin. Devletin başına ne geldiğini görüyoruz. E peki Yavuz Bey, sen bu ülkücü camiayı bilen bir insansın. M H P lideri Devlet Bahçeli'yi bilen bir insansın. Efendime söyleyeyim Muhsin Yazıcıoğlu'nun tedrisatından yetişmiş bir insansın. Devletin başına Devlet Bahçeli'nin sigorta olduğu dönemden bugüne kadar ne geldi?
Ne geldi mesela? Terörsüz Türkiye hedefinin P K K terör örgütünün silah bırakmasını sağladı diye Devlet Bahçeli kötü mü oldu? Devlet Bahçeli artık bir tane evladımız şehit düşmesin diye çağrı yaptı. Dedi ki ya gelin dedi. Kardeşim bu ülkeyi yönetelim dedi. Dedi diye P K K terör örgütünün başı Abdullah Öcalan çağrı yaptı, silahları bıraktı. Şu anda Doğu ve Güneydoğu'da bayram havası var. Türkiye'de de var. Bu mu bir kötülük? E öbür tarafta Musavat Dervişoğlu dönüp diyor ki ya sen diyor derd işte Erdoğan'ı bir daha istiyor. E niye? İşte o da kalmak istiyor.
Demek ki gözü yaşlı annelerin Diyarbakır'da şimdi o yaşların mutluluğa döndüğünü ya görmüyorlar ya da görmek istemiyorlar.
Görmüyorlar Eda, görmüyor. Bak görmediklerini nereden biliyoruz?
Göremiyorlar mı, görmüyorlar mı?
Görmüyorlar.
Görmüyorlar.
Bak e, Diyarbakır anneleri iki buçuk üç yıldır nöbet tutuyor değil mi? Ankara'da. Şey Diyarbakır.
Bin günü aştı artık.
Diyarbakır üç yıldır nöbet tutuyor. Çığlık atıyorlar evlatlarımızı getirin diye.
Tabii.
Şimdi o anneleri bugüne kadar Musavat Dervişoğlu'nun başında olduğu İyi Parti'den o dönemde Meral Akşener vardı, Gaffar Yakınca Diyarbakır'a üç defa gitti. Musavat Dervişoğlu bir defa gitti. Gidip de o e, Diyarbakır anneleri, evlatları P K K terör örgütü tarafından kaçırılan on üç yaşındaki, on iki yaşındaki çocuklara gidip bunlar dediler mi analar, bacılar? Hele bir gelin derdinizi bir bize anlatın dediler. Biz buna ekranlarda haykırdığımızda Meral Akşener gitmediler.
Anneleri ziyaret ettiler mi? Buradan böyle soralım ki izleyicilerimiz de bilsin.
Ha, gitmediler. Onlar da gitmedi. C H P'liler de gitmedi. Özgür Özel de gitmedi. Kemal Kılıçdaroğlu da gitmedi. E biz haykırdığımızda Diyarbakır annelerine gittiniz mi? O devletin işi diyorlardı. Şimdi niye konuşuyorsunuz devletin işini?
Güzel.
Haksız mıyım?
Tabii bu da devletin işi, sus o zaman.
Yani devletin işi devlet, Devlet Bahçeli o anaların,
Güzel.
Ya da gidip alacakları tepkiden mi korktular?
hayır efendim oraya bak e, kardeşim oraya gittiğinde hiçbir lider tepki almaz. O insanlar destek istiyor.
Aksine mutlu olurlar değil mi?
Tabii bugün Ahmet Taşgetiren yazmış. Keş, keşke öyle bir şey olsa.
O tepki alırlardı. O zamanki H D P'den, DEM Parti'den tepki alırlardı.
Ha, ama hayır baştan sen gitmezsen
P K K'dan tepki alırlardı. Açık söyleyelim. Çünkü P K K
kim?
Tabii şimdi o kısımda Gaffar Bey'e ben de hak veriyorum.
evet.
Şu an bir artık barış sürecindeyiz, silah bırakma sürecindeyiz. Ancak o dönem silahların susmadığı bir süreçti ve o noktada
O dönem başka bir şey.
Ee, P K K'dan tepki alırlardan ziyade şunu doğru söylesek daha doğru olur. DEM Parti ile o dönemde Ee, bu altılı mı?
Hani terör örgütüne terör örgütü diyemeyen bir muhalefet söz konusuydu o dönem.
Ayrı.
Bu açıdan bir tepki alırlardı.
Hayır, hayır, hayır. Yani e, oradaki şey şuydu. Bunlar gittiler oraya. Kemal Kılıçdaroğlu bir görüştü. Kemal Kılıçdaroğlu otelde görüştüklerinde Kemal Bey dedi ben geleceğim dedi.
Ayağını çağırdı.
Hatırlıyor musun?
Gitmedi. Ayağını çağırdı.
Buradaki hadise şuydu. O dönemde DEM'in oylarına ihtiyaç vardı.
Evet.
DEM ne yapıyordu? DEM'li yetkililer ne yapıyordu? O H D P binasının önünde bekleyen annelere tekme atıyorlardı. Kalkın gidin buradan diyorlardı.
Evet.
Dolayısıyla burada DEM'i kızdırmamak da hedef. Yani kızdırmadılar, oylarını aldılar.
Doğru.
Dün Sezai Temel de zaten şey söyledi. Bizim dedi uzlaşımız kent, biz, biz seçtirdik İmamoğlu'nu vesaire. Bütün mesele oydu yani, küstürmemek.
Peki Gaffar Bey.
Şimdi bu yani Cumhurbaşkanı'nın açıklamasında kritik nokta şu. Yani bir defa o hani dönüş yolunda söylemişti, uçakta söylemişti Macaristan'dan.
Evet, evet.
E, hala da önemli çünkü gündemi o belirliyor şu an aslında.
Hı hı.
Asıl siyasi gündemi o. E, neden bahsediyor? Bir defa bir anayasanın anayasa değişikliği ihtiyacından söz ediyor. E, ben yani bunları duyduğum için çok memnunum, onu söyleyeyim. Çünkü çok uzun süredir, yani iki yılı aşkın bir süredir Türkiye'nin e, yeni bir anayasaya, demokratik bir anayasaya ihtiyacı olduğunu yazıyorum. Daha evveliyatı var, diğer arkadaşlarımız da yazdı. Ama özellikle son iki yılda altını çize çize her ortamda söylüyorum. Sebebi şudur. Bugün bizim anayasamız bin dokuz yüz seksen iki Anayasası on iki Eylül faşist cuntasının ürünüdür. Yani beş tane generalin ürettiği anayasadır. Evet, üzerinde çok değişiklikler yapıldı. Demokratik değişimler söz konusu oldu. Defalarca referandum vesaire oldu ki onları yapan da gene Erdoğan iktidarıdır. Yani o demokratik değişimleri yapan da o. Ama şu haliyle bile yetersizdir. Yani toplumun bir, toplumun demokratik ihtiyaçlarına yanıt verme konusunda yetersizdir. İki, e, önümüzdeki yüzyıl eğer Türkiye yüzyılı olacaksa o yüzyılın ihtiyaçlarına, Türkiye'nin gereklerine, ihtiyaçlarına yanıt verme konusunda yetersizdir. Üç, her ne kadar lafzen azalmış olsa da ruhen, ruhen içinde hala o cuntacıların inisiyatifini barındırmaktadır. Cuntacılar, on iki Eylül cuntası Türkiye'nin gördüğü faşist askeri rejimlerden biriydi ve artık Türkiye'nin bu elbiseden, bu etiketten, bu ruhtan da kurtulması icap ediyor. Bunun için demokratik bir anayasa, toplumun önünü açan, toplumda katılımcı demokrasinin önünü açan, bunu güçlendiren ve Türkiye'nin de milli hedeflerine ulaşmasına hizmet edecek bir anayasanın sivil yöntemlerle, bakın sivil, ki şu an zaten başka bir yöntem çalışma imkanı yok, sivil yöntemlerle ve çok geniş mutabakatla yapılması elzem. Bu çok önemli. Onun için asıl konu bu. Yani Sayın Cumhurbaşkanı seçilme seçilmemeden evvel asıl konusu bu. Bunu niye söylüyor? Demin Hadi Bey'in kenarından dokunduğu konudan dolayı. Çünkü ne zaman biz anayasa vesaire konusunu açsak, ki ben de benim başıma geldi, biz bunu konuşuyoruz. Muhataplarımız diyor ki, e, ha diyor Erdoğan'ı tekrar seçtireceksiniz, derdiniz o. Şimdi ben bir defa açık şunu söyleyeyim. Recep Tayyip Erdoğan Allah ömür verdikçe bu ülkenin başında olmasından yanayım. Açık, bu açık niyetim açık zaten. Gizli bir şey yok ki. Gizli bir şey yok burada yani. Bu ayrı, ama ikisi ayrı konular. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan'ı benim sevmem, benim seçmemle Recep Tayyip Erdoğan ülkenin başına gelmiyor.
Recep Tayyip Erdoğan'ı halk seçiyor. Halk beğenmezse seçmez. Bakın tekrar ediyorum, seçimle geliyor. Yani halk derse ki ben Tayyip Erdoğan'ı beğenmiyorum, başka bir adayı beğen, o ayrı bir şey. Benim sevmem ya da benim seçmem değil söz konusu olan.
Ama hedefinde şey de yok.
Bu ayrı bir konu.
Hedefinde ebediyete kadar, yani e, Allah uzun ömürler versin. doksan beş yaşına geldi Tayyip Erdoğan, böyle doksan beş yaşına kadar Cumhurbaşkanı olma gibi bir düşüncesi yok.
Ya hadi bu benim gönlümden geçen.
Yani hayır, sen benim gönlümden geçiyor da.
Ben ben kendi gönlümden geçeni söylüyorum. Yani
Gaffar Bey içinden geçenleri ifade ediyor
Hayır,
bu kadar.
şimdi.
ben orada seni desteklemek için söylüyorum. Yanlış anladın. Hmm. Şimdi muhalif e, kanat diyor ya, ebediyete kadar Cumhurbaşkanı yapmak istiyorlar diyor. O açıdan söyledim ben.
Vallahi tekrar edeyim, yani Tayyip Erdoğan'ın en ne diyelim en zayıf hali, en zayıf hali şu an Türkiye'de çıkabilecek herhangi bir liderin en kuvvetli halinden daha hayırlı memleket için. Vaziyet bu. Ben objektif bir şey söylüyorum. Çok net bir şey söylüyorum. Bak yüz yılda bir lider çıkıyor. Mustafa Kemal Atatürk'ü anlattım. Ben, benim için çok kıymetli bir yeri var. Her zaman anıyorum, altını çiziyorum. Çok çok önemsiyorum. Devletimizin de kurucusudur. yüz yılda bir bir adam çıkmış, İstiklal Harbi'ni kazanmış. Şimdi ikinci yüzyılın başında toplumun bağrından bir lider daha çıkmış. O liderle de artık tam bağımsızlık, istiklali tam oraya yürüyeceğiz. Başka bir hedefe yürüyeceğiz. Türkiye'nin çok büyük hedefleri var. Onun için de lidere ihtiyacı var. Şimdi son cümle şu demek aslında. Yani benim aday olma gibi bir derdim yok. Aslında ben onu şöyle yorumluyorum. Tayyip Erdoğan şöyle diyor. Ya bugüne kadar istediğim her seçimde aday da oldum. Girdiğim her seçimde kazandım. Zaten bu benim için bir dert değil ki. Ben bunu böyle anlıyorum. Yani bak şimdi Cumhuriyet Halk Partisi de aday bulacak. Muhalefet aday bul.
Doğru.
Daha aday bulamıyorlar.
Onların öyle bir derdi var aslında.
Daha aday bulamıyorlar. Adayı bulacak bir de kazanacak. Ya kardeşim aday da bulamıyorsunuz.
Ama niye ya? İmamoğlu değil mi aday?
E bu, abi neyse aday abi İmamoğlu.
Aday bizim adayımız.
Önce, önce İmamoğlu'na bir diploma bulacak.
Onun için yarışıyor adam ya.
Önce bir diploma bulacaklar.
Ya onun için yarışıyor.
Abi önce diploma bulacak.
Bana ne abi? Dün adam yürüyüş yaptı.
Tamam <laughs> sen öyle düşünebilirsin.
Şampiyon dedi.
İşte kanunlar, kurallar belli. Şimdi aday bulacak.
Seçim yaklaştıkça tartışalım.
Aday bulacak. Bir de aday kazanacak. Şimdi derdim yok derken Tayyip Erdoğan şunu söylüyor. E zaten yani seçim vakti geldiğinde eğer yasalar el veriyorsa, bak yasal, yasalar el veriyorsa, el vermiyorsa olamaz. Üçüncü dönem yani eğer öyle bir değişiklik yoksa, erken seçim yoksa Tayyip Erdoğan da aday olamaz. Yasalara göre kendisi daha önce söyledi. Bunun üzerine de Devlet Bahçeli bir yanıt veriyor. Devlet Bahçeli'nin verdiği yanıt bizim gönlümüzden geçen konuştuğumuzdan başka bir şey değil. Devlet Bey de ob- somut durumu somut tahlilini yapıyor. Bakın objektif durumun objektif tahlilini yapıyor.
Hı hı.
Diyor ki arkadaş bugün Türkiye'nin durumu ortadadır. Türkiye'nin sosyolojisi ortadadır. Türkiye'nin riskleri ve milli hedefleri ortadadır. Bugün bunların olabilmesi için Tayyip Erdoğan'ın siyaseti bırakma lüksü yok. Tayyip Erdoğan'ın liderliği bırakma lüksü yok diyor. Bu da bu da ama Devlet Bahçeli'nin gönlünden geçen, tabii bizim gönlümüzle Devlet Bey'in gönlü aynı değil. <laughs> Onun bir ağırlığı var, siyasi ağırlığı var. O konuşunca hepimiz konuşuyoruz. Ben tabii tarihi önemi var.
O yüzden tarihi önemli.
Benim tahminim şu, önümüzdeki dönemde E, yani e, Devlet Bey'in bu iradesi ve desteği, Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bu anayasayla ilgili aldığı inisiyatif nedeniyle anayasa konusu gündeme gelecek.
Hı hı.
Şöyle olduğunu düşünüyorum bir de bu P K K'nın silah bırakması, terör örgütünün tasfiye edilmesi sürecinde bir komisyon önerisi de vardı Devlet Bey'in. O komisyon önerisinin buraya doğru evrileceğini, yani anayasa çalışmalarına doğru evrileceğini tahmin ediyorum. Çünkü geniş mutabakata ihtiyacımız var. Anayasa böyle sadece iktidar partilerinin yapabileceği bir şey değil. Cumhuriyet Halk Partisi de, DEM Parti de, İYİ Parti'de, bütün muhalefet, küçük muhalefet, hepsinin dahil olması ve halkın dahil olması lazım.
Detaylı bir çalışma gerektiriyor diyorsunuz. Tabii.
Halk dahil olmazsa sivil olmaz.
Evet.